Karl Marx ve Friedrich Engels'in yazdığı Komünist Manifesto'yu okuyup Müslüman aklıyla bir Müslüman bunu nasıl anlar diye yorumluyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kitapta, metinde 3. başlıktayız. Sosyalist ve Komünist yazın. 1. Gerici sosyalizm. Bunun da alt olarak A. Feodal sosyalizm. Tarihsel konumları nedeniyle modern burjuva toplumuna karşı kitapçıklar yazmak Fransız ve İngiliz aristokrasisinin mesleği haline geldi. 1830'daki Fransız Temmuz devriminde olsun, İngiliz Reform Hareketi'nde olsun, aristokrasi nefret ettiği o türediye bir kez daha yenik düşmüştü. O günden sonra ciddi bir politik savaşından artık söz edilemezdi. Elinde yalnızca kalem kavgası kalmıştı. Ama yazın alanında da yenileme döneminin eski çığırtkanlıklarını yapmak olanaksız hale gelmişti. Sempati uyandırmak için aristokrasi görünüşte kendi çıkarlarını gözden uzak tutmak ve burjuvaziye karşı iddianamesini yalnızca sömürülen işçi sınıfı çıkarına düzenlemek zorundaydı. Böylece aristokrasi öcünü yeni efendisine taşlamalar düzebilmenin ve kulağına az ya da çok felaket konusunda uğursuz kehanetler fısıldayarak aldı. Feodal sosyalizm ortaya işte böyle çıktı. Yarı şikayetleme, yarı taşlama, yan geçmişin yankısı, yarı gelecek uyarısı, bu arada acı ve zekice yaralayıcı yargı yoluyla burjuvaziyi kalbinden vurarak. Ama modern tarihin gidişini kavramadaki tam yetersizliği de gülünç düşerek halkı kendi ardına toplayabilmek için ellerinden proleter dilenci torbası sallıyorlardı bayrak gibi. Ama halk onları her izleyişinde kıçlarındaki eski feodal armaları görüp hiç saygılı olmayan ağız dolusu gülüşler tüyüyordu.
Bu gösteriyi en güzel oynayanlar Fransız meşrutiyetçilerin bir kesimiyle genç İngiltereciler oldu. Kendi sömürü tarzlarının burjuvaca sömürüden farklı biçimlenmiş olduğunu gösterirken feodaller yalnızca tümden farklı ve artık zamanı geçmiş koşullar altında sömürdüklerini unutuyorlar. O kadar. Kendi egemenliklerinde proletaryanın var olmadığını kanıtlarken feodaller kendi toplum düzenlerinin zorunlu velidinin esasen modern burjuvazi olduğunu unutuyorlar. Kaldı ki eleştirilerin genel gerici niteliğini de gizlemiyorlar. Burjuvaziye yönelttikleri başlıca suçlama tam da burjuva rejiminde eski toplum düzeni tümüyle yerle bir edecek bir sınıfın gelişmekte olduğundan ibret kalıyor. Burjuvazi proletaryayı ortaya çıkardığı için değil, devrimci bir proletarya yarattığı için suçluyorlar. Şimdi yani burjuvazi, yani sermaye, yani patronlar, endüstri. Bakın düşman oldukları bunlar. Üretim yapanlar, endüstri sanayi yapanlar. Bu yobazlık değil midir yani? Yani bir insan fabrika açıp üretim yaptığında kötü insan oluyor. Niye? Para babası oldu. Ya para babası olmadı aslında. O bir üretim tesis etti. Bir sanayi kurdu, bir fabrika kurdu. Bu nasıl bir bakış açısı? Ve ne büyük bir günah işliyor ki? Bir fabrika açıyor, yanında 500 kişi çalıştırıyor. Proletarya üretmiş oluyor. Yani işçi üretmiş oluyor. İşçileri kullanıyor. İşçiler de kendileri kullandırıyorlar. Çünkü maaş alıyorlar. Çünkü bu insanlar geçinmek zorundalar. Çünkü bu insanlara para lazım. Ne yapacaklar? O eski toplumda yaşamıyoruz. Yani herkes 2 tane tavuğu var, 10 tane horozu var, 10 tane koyunu var. Tarlası var. Ekip biçip kendi kendine geçinemiyor. O bile yeterli olmadı. Niye? Terzi gerekti, kumaş gerekti, ayakkabıcılık gerekti, bina yapacak birileri gerekti, onların ham maddeleri gerekti, birilerinin onu üretmesi gerekti. Kumaşı üreten tarımla uğraşamadı, hayvancılıkla uğraşamadı. Yumurtayı gitti birisinden almak, takas yapmak zorunda kaldı. En sonunda paraya dönünce de bu mecburi bir hal aldı.
Yani burada suçlu sanayi kurduğu için patron oluyor. Çalıştığı için de işçi suçlu o zaman. Yani ben gidiyorum bir fabrika açıyorum, peşime insanları takıyorum. Öyle düşünüyor. O insanlar işçiler yani, proletarya. Proletarya nedir? Mal varlığı olarak oğlundan başka hiçbir şey olmayan olarak tanımlanmış. Sonra bunu Karl Marx işçi sınıfına uyarlamış. Sahip olduğu oğlundan başka hiçbir şey olan şu demek. Eski zamanda tarlan var, hayvancılığın var. Bunları yapmak için erkek çocuğa ihtiyacın var. Çünkü kız çıkıp da işte sığırları götürüp dağda otlatamıyor. Tarlada çalışamıyor. Belki ufak işler yapıyor da tarlaya ekemiyor mesela. Biçebiliyor belki ama ekemiyor. Güç lazım buna. Pazu gücü. Ne kadar çok oğlu olursa o kadar kuvvetli oluyor. O kadar çok daha arazi işleyebiliyor. O kadar çok daha hayvanla uğraşabiliyor. Şimdi şunu soruyorum ben. 5 tane oğlu olan bir çiftçi de patron gibi değil mi? O da oğullarını çalıştırıyor. Onu normal görüyorsun. Ama aynısını bir atölye açıp 5 kişiyi bir sermaye sahibi yaptığı zaman kötü oluyor. Bu hastalıklı bir düşünce. Dolayısıyla siyasal uygulamalarda işçi sınıfına karşı alınan şiddet önlemlerinin hepsine katılıyorlar ve günlük yaşamlarında tüm şişirilmiş söylemlerinin aksine altın elmaları toplamanın keyfini çıkarıp sadakati, aşkı, şerefi bezirgan pazarlığında yünle, şeker pancarıyla ve alkollü içkiyle takas ediyorlar. Papaz hep feodal beyler nasıl el ele yürümüşse kilise sosyalizm de feodal sosyalizm de öyle el eledir. Hristiyan dervişine sosyalist bir rent vermekten daha kolay bir şey yok. Öyle ya, Hristiyanlık özel mülkiyete, evliliğe, devlete de karşı çıkmamış mıydı? Bunlar diyorlar ki bir grup. İlk komünist İsa'dır. Hazreti İsa. Onlar Hazreti demiyor da. İsa'dır ilk komünist. Niye? Özel mülkiyete, evliliğe, devlete karşı çıkmış. Nerede çıkmış ya? Nerede çıkmış?
Ben İncil bilen birisiyim. İncil de öyle bir kere okudum da İncil biliyorum demiyorum yani. İncil bilen birisiyim ben. Bir kere İsa Aleyhisselam kendi evlenmedi. Öyle bir vakti fırsatı olmadı ama sen genç yaşta 30 yaşında göreve başladı. 32,5 33 gibi de görevi bitti dünyadaki. Ama etrafındakilere, hanımlarına iyi davranmalarını emrediyor. Vaaz ediyor. Evlenmeyin demiyor ki, hanımlarınıza iyi davranın diyor. Bu İncil'de yazıyor. Öyle ezberden konuşmuyorum. Ha, orada İncil'de İsa Aleyhisselam'ın işte kendine kurulan bir tuzağa verdiği cevap var işte. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Ama o ne? Orada bir tuzak kuruyorlar. İsa Aleyhisselam'ı orada bir siyasi figür konumunda görmeye çalışıyor Roma hükümeti. Ve ona düşman olan Yahudiler de onu öyle göstermeye çalışıyorlar ki öldürsün kral. Sadece ona verdiği bir politik cevap var. Sezar'ın hakkı Sezar'a, Kayser'in hakkı Kayser'e diye. Bu yani. Kayser'in hakkı Kayser'e. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Yani kralın hakkı krala. O da niye, bunu niye soruyorlar? Vergi vermeyelim mi diyorlar yani. Vergi verin diyor. Vergi verin diyor. Ne diyor burada? Devlete karşı çıkmış. Nerede devlete karşı çıkmış? İsa Aleyhisselam İncil'e göre devlet değiştirmeye kalkmadı. Bozulmuş Yahudilerin inançlarını değiştirmeye çalıştı. Hep ezber. Bunu okuyan da hayatında bu İncil'i araştırmamış ya. İsa Aleyhisselam bilmiyor ya. Aa, Marx demiş doğrudur o zaman. Friedrich Engels demiş doğrudur o zaman. Onların yerine yardımseverlik ve dilenme, manastır bekareti ve nefsini öldürme, çadır hayatı ve kilise diye vaazlar vermemiş miydi? Bakın. Dilenme diye bir vaaz yok İncil'de. Öyle bir şey yazmıyor. Manastır bekareti diye bir şey yok İncil'de. Bu sonradan uydurulan bir şeyler. Çadır hayatı ve kilise, bu da yok İncil'de. Bakın, şu bölümü bitireyim de konuşayım. Hristiyan sosyalizmi aristokratın öfkesine papazın serptiği vaftiz suyundan başka bir şey değildir. Bakın, hata ne biliyor musunuz? Komünizmin hatalarını ayrıca bir müstakil konuşmak istiyorum aslında. Şimdi hata şu. Bunlar Katolik Kilisesi'nin, özellikle Katolik Kilisesi'nin yanlış uygulamasını alıp Buna din deyip bütün dinlere saldırıyorlar. Halbuki ateizmin olduğu gibi ateist bir görüş olan komünizmin de muhatabı dinler değil. Özellikle İslam değil. Muhatabı Katolik Kilisesi, Vatikan. Hatta Ortodoksluk bile değil. B. Küçük burjuva sosyalizmi. Feodal aristokrasi modern burjuva toplumunda yaşam koşulları zayıflayıp tükenen ve burjuvazi tarafından çökertilen tek sınıf değildir. Orta Çağ'ın kentleşen imtiyazlı köylüleri de küçük köylülük, modern burjuvazinin öncüleriydi. Sanayi ve ticareti daha az gelişmiş ülkelerde bu sınıf yükselen burjuvazi yanında bitkisel yaşamını henüz sürdürmektedir. Modern uygarlığın geliştirdiği ülkelerde ise proletarya ile burjuvazi arasında yalpalayan yeni bir küçük burjuvazi oluştu. Burjuva toplumunun bir bütünleyici olarak kendini sürekli yineleyen ama rekabet sonucu bireyleri hep proletaryanın içine savrulmaktan bu küçük burjuvazi, üstelik büyük sanayi geliştikçe modern toplumun özerk bir kesimi olma konumunu tümden yitireceği ve ticarette olsun, imalatta olsun, tarımda olsun yerini posta basılara ve hizmetkarlara bırakacağı anın yaklaştığını görmektedir. Köylü sınıfın toplum nüfus içinde yarıdan fazla olduğu Fransa gibi ülkelerde burjuvaziye karşı proletaryadan yana olan yazarların burjuva rejime yönelttikleri eleştiride küçük burjuvazi ve köylülük ölçütünü kullanmaları ve işçilerden yana tavır alırken küçük burjuva bakış açısından hareket etmeleri doğaldı. Böylece küçük burjuva sosyalizmi oluştu. Bu yazında başı çeken yalnız Fransa için değil, İngiltere için de Sismondi'dir. Sosyalizm bu okulu modern üretim ilişkileri içinde çelişkileri son derece derin bir kavrayışla en küçük ayrıntılara kadar tahlil etti. Ekonomistlerin iki yüzlü mazeretlerini açığa dökmüştür. Gerek makineleşmenin ve iş bölümünün yıkıcı etkilerini, gerekse sermayenin ve toprak mülkiyetinin yoğunlaşmasını Aşırı üretimi, krizleri, küçük burjuvazi ile köylülüğün kaçınılmaz çöküşünü, proletaryanın sefaletini, üretimdeki anarşiyi, servetin bölüşümündeki aşikar oransızlıkları, ulusların kendi aralarındaki sanayi yok etme savaşını, eski göreneklerin, eski aile ilişkilerinin, eski milletlerin çözülüşünü inkar edilemez biçimde kanıtlamıştır. Bununla birlikte sosyalizmin bu biçimini olumlu içeriğine karşın bu ya eski üretim ve değişim araçlarıyla birlikte eski üretim ilişkilerini ve eski toplumu geri getirmek ya da modern üretim ve değişim araçlarını kırıp parçalamak üzerinde olduğu eski mülkiyet ilişkileri içine zorla yeniden tıkıştırmak isteğindedir. Her iki durumda da hem gerici hem ütopiktir. İmalatta lonca düzeni ile kırda babaerkil tarım işletmesi küçük burjuva sosyalizminin son sözleri budur işte. Gelişim süreci içinde bu yön korkak bir yaygaraya saptı. Bakın, komünizmin istediği olsa fabrikalar olamaz. Küçük atölyeler olur. Peki bu mantıklı mı? Bugün küçük atölyelerde bir şeyin üretimi daha maliyetli. Kalitesi daha düşük. Geçenlerde yaşadığım bir olay anlatayım. Arkadaşım bir motosiklet almış. Ve bu motosikletin bir modeli fabrikasyon üretilirken diğer modeli elle montaj yapılıyormuş. Dedi ki ben motosikleti elle montaj yapılan o modeli aldım. Komple söktüm. Tekrar kendim sıkıca sıkarak yaptım. Çünkü elle montaj olduğu için çok her şey gevşekti. Bu böyle. Yani artık fabrikasyon gerekli. Tarımda yine aynısı. Bir araziyi eski sistemde mi ekip biçmek daha verimli ve ucuz, yoksa yeni tarım aletleriyle mi? Ne oluyor? Eski sistemde örnek veriyorum bir araziden 10 ton buğday alınıyorsa yeni sistemde ekim ve dikim ve toplama yapıldığında bu çok daha fazla oluyor. Yani aynı arazi daha verimli kullanılıyor.
Ha, burada buna takılıyor şey. Komünizm diyor ki eski sistemde olsa o arazide 10 kişi çalışacaktı. Şimdi bir kişi, iki kişi hallediyor bu işi. Evet. Ama bunun önüne geçemeyiz. Bunun önüne böyle geçemeyiz. Yani teknolojiyi geri götürerek bunu hatayı düzeltemeyiz. C. Alman sosyalizmi hakiki sosyalizm. Fransa'da egemen bir burjuvazinin baskısı altında oluşan ve bu egemenliğe karşı mücadelenin yazınsal ifadesi olan sosyalist ve komünist yazın tam da burjuvazinin feodal mutlakçılığa karşı mücadeleye geçtiği sırada Almanya'ya sokuldu. Alman filozofları, yarı filozofları ve sivri zekaları bu yazını hırsla özümsediler ama bu arada Fransa'dan o yazıların girmesiyle Fransa yaşam koşullarında da aynı anda Almanya'ya girmiş olmadığına unutuverdiler. Almanya'ya girmiş olmadığını unutuverdiler. Almanya koşullarında bu Fransız yazını doğrudan pratik anlamını tümüyle yitirip salt yazınsal bir görünüm aldı. İnsan varlığının gerçekleştirmesi üstüne boş bir spekülasyon olarak çıktı ortaya ister istemez. Böylece 18. yüzyıl Alman filozoflarına göre ilk Fransız devriminin talepleri yalnızca genelde pratik zekanın talepleri olarak anlam kazanıyor ve devrimci Fransız burjuvasinin irade beyanları da salt iradenin olması gereken iradenin hakiki insan iradesinin yasaları demek oluyordu. Alman yazarlarının tek çabaları yeni Fransız fikirlerini kendi eski felsefi vicdanlarına uydurmak ya da daha ziyade kendi felsefi bakış açılarından Fransız fikirlerini sahiplenmektir. Bu sahiplenme aynen bir yabancı dile nasıl sahip çıkılırsa o yolla oldu. Çeviri yoluyla. Bilindiği gibi keşişler eski çok tanrılı dönem klasiklerinin el yazmaları üstüne kendi zevksiz Katolik aziz hikayeleri yazmışlardı. Alman yazarları ise dünyevi Fransız yazınına tersini uyguladılar. Kendi felsefi saçmalıklarını Fransız aslının arkasına yazdılar. Örneğin para ilişkilerine yönelik Fransız eleştirisinin arkasına insan özünden feragat diye yazdılar. Burjuva devlete yönelik Fransız eleştirisinin arkasına da soyut genelin egemenliğini ortadan kaldırma diye yazdılar.
Fransız gelişimlerinin altına böyle ve felsefi söylemler sokuşturmayı eylemin felsefesi, hakiki sosyalizm, Alman sosyalist bilimi, sosyalizmin felsefesi temeli gibi deyimlerle vaftiz ettiler. Fransız sosyalist komünist yazını böyle üslupluca iyiliş edildi ve bir sınıfın öbür sınıfa karşı mücadelesini dile getirmek Alman elinde bitirildiği için o Alman Fransız tek yanlılığını aşmış olma bilincini taşıyordu. Hakiki ihtiyaçlar yerine hakikat ihtiyacını, proletaryanın çıkarları yerine insan varlığının çıkarlarını, hiçbir sınıftan olmayan, gerçekte bile olmayan, yalnızca felsefe fantazisinin puslu semalarında bulunan gelen insanın çıkarlarını savunuyordu bu bilinç. Kimseden yardım almaksızın başardığı bu okul ödevlerini öylesine tantanayla ciddiye alıp öylesine çığırtkanlıkla göklere çıkan bu Alman sosyalizmi böylece giderek bilgiç masumiyetini yitirdi. Alman burjuvazisinin, özellikle de Prusya burjuvazisinin feodal ve mutlakçı krallığa karşı mücadelesi tek kelimeli liberal hareket daha büyük ciddiyet kazandı. Böylece hakiki sosyalizmin eline çok istediği bir fırsat, politik hareketin karşısına sosyalist taleplerini koyma fırsatı verilmiş oluyordu. Yani liberalizme karşı, temsili devlete karşı, burjuva rekabetine, burjuva basın özgürlüğüne, hukukuna, burjuvaca özgürlüğe ve eşitliğe karşı bilinen lanetleri savurma ve halk kitlesine de bu burjuva hareketinden hiçbir kazancının olmayacağı, tersine her şeyini yitireceği uyarısını yapma fırsatı. Alman sosyalizmi ruhsuzca yankıladığı Fransız eleştirisinin modern burjuva toplumuna ve ona uyan yaşam koşullarına, ona göre biçimlenen politik kurumlaşmaya da dayandığını tam zamanında unuttu. Almanya'da daha ancak bu ön koşullar için mücadele söz konusuydu. Alman sosyalizmi burjuvazinin tehdit edici yükselişine karşı istenen bir korkuluk olarak mutlakçı Alman hükümetlerine ve papazlarıyla, okul hocalarıyla, toprak ağalarıyla, bürokrasisiyle onların bağlaşıklarına hizmet etti. Ayrıca hükümetlerin Alman işçi ayaklamalarına karşı kullandıkları acı tüfek kurşunlarının ve kırbaç darbelerinin tatlı bir bütünleyicisi oldu. Hakiki sosyalizm Alman burjuvazisine karşı hükümetlerin elinde böylesine bir silah olurken bir o kadar da genci bir çıkan bağnaz Alman küçük burjuvazisinin çıkarını doğrudan temsil ediyordu. Almanya'da 16. yüzyılda kalan ve o zamandan beri çeşitli biçimlerde hep ortaya çıkan küçük burjuvazi mevcut durumların esas toplumsal temelini oluşturdu.
Onun varlığının korunması Almanya'da var olan durumların himaye edilmesi demektir. Küçük burjuvazi, burjuvazinin politik ve ekonomik egemenliğinde bir yandan sermayenin merkezleşmesi sonucu, öbür yandan da devrimci bir proletaryanın ortaya çıkışı sonucu kesin mahvolmaktan korkan hakiki sosyalizm onun için her iki kuşu birden vuracak taş olarak göründü. Salgın hastalık gibi yayıldı. Alman sosyalistlerin kendi iskelete dönmüş, ebedi hakikatlerine giydirdikleri bu spekülatif tezgaha dokunmuş, sivri zekalı söylem, çiçekleriyle süslenmiş, aşk baygını huzur çiğleriyle yıkanmış, bereketli, bereketli kisve, mallarının o kesimdeki sürümünü arttırdı yalnızca. Kendi açısından Alman sosyalizmi bu bağnaz küçük burjuvazinin tumturaklı sözcüsü olma konumuna giderek iyice benimsedi. Alman ulusunu örnek ulus olarak, Alman küçük burjuvazisini de örnek insan olarak büyük laflarla ilan etti. Onun her aşağılığına tam tersini ifade eden gizli yüksek sosyalist anlamlar yükledi. Nihayet komünizm kaba yıkıcılığına doğrudan karşı çıkarak ve tüm sınıf mücadelelerinin üstüne bir tarafsız yücelik taslayarak çizgisinin son kertesine geldi. Almanya'da 1847'de sosyalist veya komünist diye ortalıkta dolaşan ne kadar yazın varsa çok az istisnayla hep bu kirli, bu cansız yazın alanına girer. Peki, soruyorum komünistlere. Almanya size boyun eğmedi de sizin istediğinizi yapmadı, ne oldu? Bakın ne oldu? Almanya teknolojide ilerledi. Sadece bir örnek. Araba. Bugün birçok araba markası sağlam, kaliteli, çok satan Alman üretimi. Yahu Henry Ford bir defada, bir seferde, bir yıl sanırım 15 milyon araba üreterek hem dünya kadar insan istihdam etti, hem dünya kadar insanın arabaya kavuşmasını sağladı, hem Almanya'nın ekonomisinin düzelmesini sağladı. Ne yapacaktı? Atölyede tek tek araba mı üretecekti? Fabrika açmayarak. Böyle absürt bir istek olabilir mi? Almanya bunların sözünü dinleseydi açlıktan ölüyordu şu anda. Daha önce oldu çünkü. Bir enflasyon yaşadı. Paranın değeri kalmadı. Daha ucuz diye para yakıyorlardı odun yerine sobada.
Ama ne yaptı? Sanayi sayesinde. Atölye, atölye, atölye bir ülkeyi kaldırabilir mi? İnsan nüfusu artıyor. 8,5 milyar insan var. 9'a doğru gidiyor. Hızla. Ne yapacağız? Nasıl atölyeye döneceğiz? Atölye dönmeyip sanayi yaptığın zaman, fabrika açtığın zaman da vahşi kapitalist oluyorsun. Niye zengin oldun? Ya zengin olacak illaki. Olmak zorunda. Birisi zengin olmak zorunda. Bu dünyanın hayatı böyle, sen değiştiremezsin bunu. Bak eskiden iş gücünü kölelikle dolduruyorlarmış. Ne güzel. Artık bundan kurtulduk. Artık sosyal hakları olan, sağlık sigortası olan, emekliliği olan, tatilleri olan, mesai saatleri olan işçi sınıfı var. Ha, işçi sınıfının aldığı maaş az olabilir. Bazı ülkelerde, bazı yerlerde çalışma koşulları kötü olabilir. Komünizmin temel problemi tespitlerinin doğru olduğu takdirde bile tedavisi yok. Tedavisi olmadığı için de her komünist devrim silahlı oldu. Ve hep silahı öngördü. Hala silahı öngörüyor. Niye? Fikirle olmuyor çünkü fikir kabul edilebilir gibi değil. Kabul edilebilir gibi olsaydı komünist diktatörler 10 milyonlarca insanı Kamboçya'da, Vietnam'da, Çin'de, Rusya'da öldürmezlerdi. Kendi insanlarını öldürdüler. Niye? O kabul edilemez komünizm gerçeğini kabul etmedikleri için. Burada bırakalım. Devam ederiz.